Merhaba arkadaşlar, Boşnak Dili ve Edebiyatı bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü her yönüyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, Boşnak Dili ve Edebiyatı bölümü bir lisans bölümü, eğitim süresi dört yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar T Y T ve Y D T sınavları. Bölümün puan türü dil, baraj puanı ise yüz seksen. Dil puanınızın oluşmasında T Y T'nin yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış etkisi var. T Y T'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Ne kadarını çözerseniz sizin için bu kadar iyi. Y D T'de ise İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça ve Arapça testleri var. Önceden bu testlerden birini belirleyerek sınava girdiğinizde o testten sorumlu oluyorsunuz. İsterseniz A Y T'ye girip sözel, sayısal ve eşit ağırlık bölümlerinde tercih edebilirsiniz. Bölüm mezunlarının başlıca çalışma alanlarına bakalım arkadaşlar. Bölümü bitirenler Dışişleri Bakanlığı ve bağlı kuruluşlar, Diyanet Başkanlığı, İçişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, T R T ve özel haber ajansları, turizm şirketleri ve ulusal ticaret firmaları. Peki ne iş yapar mezunlar? Görevleri nelerdir? E, mezunlar Boşnak dili ve bu dilde yazılmış eserler, Bosna Hersek kültürü üzerinde çalışmalar gerçekleştirerek araştırmaları sonucu elde etmiş olduğu verileri ve hakimi olduğu dil bilgisini ilgili kitlelere aktarmak üzerine çalışır diyebiliriz. Arkadaşlar, merkezi K P S S alımlarında bölüme kontenjan verilmiyor. Son beş yılda gerçekleştirilen atamalarda ne yazık ki bölüme hiç kontenjan verilmemiş. Ee, bazı kurum veya kuruluşlar biliyorsunuz açıktan alımlarla da e, personel alabiliyor. Bunun için de e, ilgili kurum veya kuruluşların özel ilanlarını takip etmeniz lazım. Şayet bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş e, beş bin lira civarında olacaktır arkadaşlar. Özel sektörde de çalışmanız mümkün ama özel sektörde genellikle e, düşük maaşlarla çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Arkadaşlar, bölümle ilgili güncellemeler videonun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen şüphe duyduğunuz bilgiler varsa açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. Ayrıca bölümü ayrıntılı olarak tanımak isteyenler Google'a Boşnak Dili ve Edebiyatı bölümü elizan nokta net yazarak hazırladığımız ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilir. Videoda anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.